Arkadaşlar bugün kötü komşu oynuyoruz. Şimdiden başlayalım. Şöyle koşuyoruz. Koş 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 abi.
Arkadaşlar bugün Pokemon Quest oynuyoruz.
Şöyle koşalım.
Değişik bir oyun.
Evet.
Pokemon Quest.
Şimdi arkadaşlar koşuyoruz.
Ben epey oynadım arkadaşlar bu oyunu. Epey
Şöyle. Evet, kötü komşu şu an bizi gördü. Ve bizi eyvah abi, abi ne oldu abi, abi, abi ne yaptım ben abi? Abi ben hiçbir şey yapmadım abi. Arkadaşlar hiçbir şey yapmadık biz demi arkadaşlar şuraya bir geçeyim ben. Arkadaşlar evet, bugün kötü komşu oynuyoruz. Şimdi bir dakika, ilk biz bir kutu falan alalım. Çünkü camını kıracağız. Abi bilmiyorsun diyenler galiba olacak. Ama arkadaşlar yanlış diyeceksiniz çünkü ben bu oyunu biliyorum. Tek yarısını biliyorum. Orayı da öğreniriz. İlk bir şunu kapatalım. Aslında buna gerek yok ama ben yine de canım istediği için. Hadi abi açıl ya. Heh. Şunu şimdi indirelim. Ay. Elektrikleri kesmek istiyorum abi. Abi yap. Heh. Arkadaşlar sonunda silmem olacaktı. Tamam. Şuraya. Hadi be. Bir daha. Ay. Arkadaşlar. Yapamıyorum arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyor. Ay! Abi bu nedir ya? He. Oh be. Abi bak beni çıldırtmayın. Beni çıldırtmayın abi. Ya şuraya bir arkadaşlar. Arkadaşlar son. Aha kötü komşu buraya süt atmış. Demek ki yakınlarımızda. Evet. Ben şuraya hemen atlayalım. Hadi camı kıracağız. Aha. Kırdım bir vuruşta. Şunu alalım, belki kötü komşu yapmak için işimize yarar arkadaşlar. Ay, ya neyse arkadaşlar kutuda alalım şöyle. Evet. Evet. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu bir fırlatalım. Gereksiz bunlar. Şöyle sen de şöyle bir dur. Arkadaşlar çok gıcık bir oyun aslında bu. Yapamadım. Aslında gıcık yani arkadaşlar ya. Bakın gördünüz mü mesela? Tamam. Şunu buraya kaldıracağım. Tamam. Evet. Şunu da alalım.
Şimdi şuna ihtiyacımız yok. Bunu fırlatalım. Şuna ihtiyacımız var ama bakın arkadaşlar. Çünkü şunu buraya açacağız. Evet. Şimdi buna da ihtiyacımız yok. Şunu şimdi açalım. Kanki açıl. Açıl. Açılır mısın? Açılmıyor arkadaşlar. Biz de geri döndüğümüz yerden çıkarız.
Ben de yapabilirim acaba?
Değil mi? Ne akıllıyım. Ama şuradan çıkmıyorum. Çıkamıyorum. Bir dakika. Arkadaşlar şuradan çıktım. Hadi şimdi devam. Kötü bir komşu. Onun ismi kötü bir komşu. Hello Neighbor amca. Bunun bir şarkısı vardı ama ben unuttum. O yüzden uyduruk bir şarkı yaptım arkadaşlar. Nasıl, değil miydi arkadaşlar? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Tabii yeter.
Başlar
Şimdi en önemli yerine geldik.
Şimdi ben. Ne şimdi ben de.
Eyvah. Kötü komşu orada.
Ne şimdi ben önce sen.
Eyvah. Eyvah, domates attı. Bak sana bir kutu atarım başına öyle bir süt attı.
Baba.
Bekle arkadaşlar. 1 milyon kere döndüreceğim şimdi başını. Bir dakika o yüzden. Arkadaşlar gitti şimdi kötü komşu. Kötü bir tane komşu. Kötü kötü komşu. Ye kötü komşu. Onun ismi kötü komşu. Herkese laf tutuyor. Onun ismi çünkü kötü komşu. Hello Neighbor Usta. Hello Neighbor. Bekle, ben şunu alacağım. Bekleyin arkadaşlar. Şuradan bir tane daha kutu almam lazım. Al abi şunu. Ay şunu fırlatma, bu bizim önemli şeyimiz. Abi ne yapıyorsun? Al şunu. Al bunu. Tamam. Arkadaşlar yanlış yaptım. Tamam. Galiba bu kadardı her şey. Çünkü hop. Atamadım. Hop. Hadi. Arkadaşlar işte bu. Şöyle. Bir dakika, ben biliyorum hangisini alacağımı. Bu arkadaşlar. Eyvah. Yok, kötü komşu arkadaşlar.
Ben
Ya abi alsana şu. Vay! Arkadaşlar gördünüz mü?
arabadan.
Ödüm patlattı arkadaşlar. Galiba yapamayacağım Hello Neighbor. Hello Neighbor usta. Hiçbir şey yapamadım. Ha, şunlar duruyor. Tamam, iyi. Şunu alalım.
Aa, bebe çok onu ver bebe.
Şuraya atayım. Atamadım.
Evet senden.
Aa, Hello Neighbor amca. Şunu bir alayım da. Hello Neighbor, Hello Neighbor. Yarın arkadaşlar yeni yeni oyunumuz gelecek. Ama bugün bir tane Roblox çekeceğiz.
Bak ben aa bebe bebesi ne oldu beni bak.
Bir tane Roblox çekeceğiz sonra. Her şeyi de bugün şarkı yapıyorum.
Ne oldu beni. Bak çocuk ne oldu.
Ya al şunu al. Hadi. He. Hop.
Bebekler parmeden çocuk onu.
Aha.
Yapıyormuşsun.
Şunu at. Ya arkadaşlar ya. İş çıkardı, gördünüz mü? Neyse arkadaşlar ben anlatayım çünkü yapamayacağım. Buradan bir tane bir şey çıkaracaktık. Ve o da bir tane bir şey bize şey böyle çubuk gibi bir şey yapacak verecekti. Galiba alacağım. Gördüm. Ya kutu yıkıldı ya. Of. Yeniden mi abi? Arkadaşlar Minecraft diyordunuz. Minecraft çekeceğim. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden şunu alayım. Şuraya atayım. Ya. Al şunu abi.
Yani kabak.
Ayvah abi. Buraya at.
Yani kabağı bunu
Olmadı. Şuraya at. Tamam.
yapıyoruz.
Şunu al.
Kabakı bu çok koyuyor.
Şuraya at.
Sonra para atalım.
Şunu al. Arkadaşlar bu oyun modu şuraya koy. Koy şöyle. Ha. Şimdi şunu al.
Ben böyle kendine parayı.
Abi ya.
Sonra böyle gündüler.
O ya arkadaşlar olmadı. Neyse. Hello neighbor, hello neighbor amca. Sana bunu atacağım amca. Amca amca. Amca amca. Arkadaşlar hiçbir şey yapamadım. Neyse sizi evde de bir şey. Hello neighbor, hello neighbor amca. Hello neighbor bitireceğim amca. Hello neighbor. Yapamıyorum ki ben arkadaşlar ya.
Bu da benim
Aa, dondu da. Ne oldu? Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Devam edelim. Şöyle arkadaşlar. Hello Neighbor amca orada mı?
Yemek yapıyoruz.
Hello Neighbor, Hello Neighbor orada değil.
Bu kabakları yemek yapıyoruz.
Hello Neighbor, bak sana ne atayım. Kendime atarım bak, kendimi yakalarsın.
Bu kabak.
Şuradan yukarıya çıkacağım ben.
Kabaklar.
Arkadaşlar ya. <laughs> Abi yapma, ne yapacağım abi ben. Neyse gitti mi?
Erkek Ama babam.
Eyvah bir şey attı bana. Domates attı.
Evet.
Ben senin evine girerim. Giderim giderim giderim.
Aa, ben çıkıyorum.
Eyvah.
Bak.
<laughs> Arkadaşlar ödüm patladı.
Aa, bu zaman.
Arkadaşlar neyse devam edelim.
Ben gelebilirim. Aa,
Yapamadım ben. Ağlıyorum ben ayakkabılarımla.
bu ne?
Hızlandır hızlandır hızlandır. Video hızlandır, video hızlandır, video hızlandır, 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 video hızlandır, hızlandır. Evet arkadaşlar bugün bu kadardı. Yani yeniden görüşürüz. Seninle amcadan kaçmadı. Ağlıyorum şu an. Arkadaşlar bugün bu kadar. Yani yeniden görüşürüz. Ve bye bye.
Yani burada soğuk.